Selamlar arkadaşlar, bir G T A beş serimize daha hoş geldiniz. Yanımızda bugün farklı bir kişi olarak Barış olacak. Bakalım ekibimiz nasıl olacak? O zaman hadi oyunumuza geçelim. Evet, şimdi arkadaşları bekliyorum. Online'lar aslında, Mustafa hariç. Barış geldi. Barış yeni arkadaşımız. iki yüz seksen beş levelmiş. Güzel. Diyelim ki hoş geldin. Ay, yanlışlıkla şey yapmışım ha. Hoş geldin. Mustafa ile Veli'yi bekliyoruz. Yanlışlıkla adam dövdüm ya az önce. Yazacağım derken. Çok şükür.
Merhaba, işten geldim ya.
Hmm.
Biraz algılarım düşük olabilirse şaşırma bugün.
Peki. Es
Diğer herkes geldi herhalde.
Evet, herkes burada.
Senin lobine mi katıldılar?
Veli geldi. Evet. Bir tek sen kaldın sen. Geldim de. Geç kaldım arkadaşlar. Özür diliyorum de. <gasps> Yalan. Aa,
Yo, yalan değil.
çok çok yalan <laughs> söylüyorsun şu an sen. Ben mi sana link atmadım, beklettim?
Aynen.
<gasps> Çok ayıp.
Abi de bilmemiş gibi yapıyor.
Çok ayıp. Gerçekten çok ayıp. Evet, görev yerine gidiyorsun değil mi şu an?
Birlikte misiniz siz şimdi? Yok hayır, şu anda şeye geldim. İşletmeme geldim. Bir zırhla şey alayım da mermi.
Daha başlatmıyorsun yani.
Evet. Şu M K iki mer- mermileri var, onları doldurmam lazım.
Evet. O zaman ben de bakayım ne var şeyde, haritada. Bir kıyafet dükkanına gideyim. Yenilenelim. Allah Veli. <laughs> Pardon. Veli'ye şey attım. Oraya gideceğim derken başka yere gittim. Beklerken kıyafet.
Al bakalım kıyafetleri.
Prices are on the tags.
Şimdi bütün araç gereçleri aldım. Şimdi direkt e, heist yapacağımız eve gidiyorum.
Çok kötü ya, kıyafet yok.
Eve geldim ben şimdi.
Acil giyinmem lazım. Aa, hiç güzel bir şey yok ki.
Tamam, ben şimdi geldim. Planlama tahtasının önüne hazırsan başlatayım.
Tamam hazırım hadi. Yapacak bir şey yok. En iyisi buydu şimdilik. Ne değiştiririm kıyafeti.
Zaten görev yaparken görev görev kıyafetleri verecek, onu seçmek zorunda kalacağız.
Al işte. Veli kapının önüne <laughs> araba koymuş ya. Çıkamıyorum.
This feels old-fashioned clothes in person rather than online.
Tamam.
Veli.
Trevor'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dört beş farklı prep görevinde sonunda satış yapmak için kafein, kola şeyleri topluyoruz.
Peki.
Hepsi bu toplama üzerine yani. Şimdi de çöpçü olacağız. Herkes girdi. Play diyorum.
Tamamdır.
Başlayalım.
Hay çok heyecanlandım. <laughs> Niyeyse. En düşük en düşük level ben olduğum için sanırım çok heyecanlandım.
Şimdi senin ölmemen lazım bu kadar yüksek leveller arasında.
Benim evet benim artık
Bakalım koruyabileceğiz mi seni?
benim artık ölmemem lazım arkadaşlar. Ölürsem artık bu onların ayıbıdır, benim değil.
<clears throat> Tamam, ikimiz toplayıcıyız.
Tamam.
Veli ile Barış da sürücü. Çöp arabasını sürecekler.
Çok fazla seçenek yok zaten. Hadi ready yap.
Tamam, başlıyorum. Şöyle giyeyim de uyumlu olalım.
Evet, iki çöpçü.
Şimdi bu Vagos çetesi var ya. Biz bu Vagos, Vagos çetesinin bırakmış olduğu haritadaki farklı noktalardan şey toplayacağız.
Evet.
Yasaklı madde.
Sen bana oyun içinde anlat. Ben öyle anlamıyorum biliyorsun.
Tamam. Çöp kamyonuna bineceğiz.
Okey hadi. Şimdi neye binelim? Benim arabaya mı binelim?
Bindim ben. Arabadan atma. Heh. Şimdi çöp arabasını almaya gidiyoruz. Veli uçuyor, gördün mü? <laughs>
Hı hı.
Bu arada sana söylediğim gibi videoları izliyorum. Harbi güzel araba sürüyormuşum ya.
<laughs> Bugün seni övmeyeceğim Mustafa'cığım. Üzgünüm.
Olsun ya.
Veli öveceğim. Bugün Veli övme günüm. <laughs> O nasıl bir gün?
Aynen ben ben de Barış'ı öveyim. Takımca pekiştirelim.
Tamam, güzel. Çünkü bak bugün çok keyfim yerinde aslında.
Form,
Güzel uyudum. Güzel yemek yedim. Sıkıntım yok.
oh ne güzel. Devamını dilerim. Umarım diğer gün içinde saatlerin de öyle olur.
İnşallah. Ne oldu? Bizi vuruyorlar.
Geldik.
Bizi niye vuruyorlar?
Çöp çöp kamyonunu şey yapıyoruz ya.
Senin araban
Ay, silah alamadım ya. Hı. Şey yaptım.
Şimdi onlar arabayı sürecek.
Dövdüm adamı.
Bunlar koruyor buradaki çöp şeylerini, kamyonlarını. Biz arkaya bineceğiz, gel.
Nasıl bineceğim? T.
P'ye bas.
Ah, tamam.
Lan bir gün hapislere giriyoruz. Bir gün çöpçü oluyoruz.
Aa, güzel ha, ne bileyim. Zırhlıya binin isterseniz. Ee,
Çatışmada. Ya zırhlıya da binilir de yani görev ne veriyor? Söyle yapalım ya. Yoksa kolaya kaçmak olur biraz. Bu arada biz şey toplarken, çöpleri alırken saldırmaya da gelecekler.
Mustafa benim ölmemi istiyor.
O yüzden sol elin bir yandan Hapçe'de olsun.
Neyse. Tamam. İneyim mi?
Tamam in. Şu haritadaki yeşil noktadaki çöpleri al. Yani yasaklı maddeler var bunun içinde.
Silahsız mı gideyim?
İlkinde gelmiyor ama diğerlerinde geliyor diye hatırlıyorum. Bunu çöp kamyonun içine at. Tamam, geri bin.
Hı.
Bundan sonraki almalarımızda gelecekler.
Ay, binemedim. Heh. İneyim. Bir şey değil mi? Hep böyle çok değişik. Çocukken falan böyle buraya binmek isterdim biliyor musun? Çöp kamyonların arkasına.
<laughs> Değil mi?
Çok böyle eğlenceli gibi gelirdi. Tabii insan, çok zor yani yaptıkları iş tabii ki ama yani çocuk aklı işte, eğlenceli gibi gelirdi.
Evet, aç.
Çünkü sonuçta bir arabanın arkasına gidiyorsun, biniyorsun. Giden bir arabanın arkasına biniyorsun yani, öyle düşün.
Evet bu e, bir kamyonetin arkasına binmek gibi açık havada. Şimdi burada silahı al eline.
Aldım.
Çünkü gelecekler.
Ya benim çöpümü aldın.
Geliyorlar, gördün arkada kırmızı. Bir yandan onları vururken bir yandan da çöpe at tabii.
Bitti mi?
Bitti.
Bindim. Binmeyeyim mi? Ha, bindim.
Yani normalde burada görev yaparken bayağı bir vuruyorlardı. Biz hızlı yaptığımız için herhalde bu kadar çok girmedik.
Hızlı mı yaptık?
Çatışmaya, evet.
<laughs>
Normalde önceden bu görevleri yaptığım zaman bayağı büyük bir çatışma oluyordu.
İyi.
İyi güzel, sıkıntı yok.
Ama sıkıntı yok. Çatışma da severim.
Ama
Ay benim canım yoktur.
şurada dikkat edin, şu an petrole giriyoruz. O petroldeki benzinlik patlayabilir.
Hmm.
Şu benzinliği bir patlatayım da ben. Ondan sonra oraya gidelim.
Ne?
Heh. Şurada insanlar ölüyor genellikle.
Ha. Nerede bu çöp?
Gele, adamlar, adamlar gelecek çünkü.
Hmm. Ay şuradaymış. Aldım. Allah yanlış. Aa! Nerede bu adamlar?
Ne oldu? Ben sıkıyorum. Sen toplamaya devam et.
Atamadım içine. Bana da sıkıyorlar.
Diğer yan taraftan geliyorlar.
Sıkıyorlar.
Sen gördüğünü vur. Ondan sonra git şeye at, çöp kamyonuna at çöpleri. Ben patlatıyorum hepsini.
Hayır. Vurmak senin işin. Toplamak benim işim. <laughs>
Heh. Nasıl eğlendi?
Aa, bu arkamdan arkamdan geldi.
Heh.
Arkamdan geldi. Arkamdan geldi.
Tabii canım, yan taraftan da geliyorlar. Dikkat et. Bir gözün haritada olsun. İyi, hepsini toplamışsın herhalde. Şu an haritada yeşil nokta gözükmüyor.
Evet.
Gidelim o zaman.
Topladım. Dedim sana toplayıcı benim.
Evet, ben de patlatıyorum direkt.
Sen bu vurucusun. Vurucu deyince de bir garip oldu ama işte adamları <laughs> vurucusun.
<laughs> Diğerleri de Barış'la Veli de vuruyor.
Evet, onlar vurunca zaten sıkıntı kalmadı. Yoksa ölecektim. Az daha canım çok kötüydü. Ay.
Canını fulle, bizi şey yapma.
Fulledim fulledim. Ne? Bizi şey yapma mı?
Ha, tamam.
Çok ayıp ya.
Aynen, koruyamadı falan demesinler sonra. Çünkü bir video başlığım var. İlk kez bir görevde ölmedim diye ne kadar üzüldüm.
<laughs> Çok mu üzüldün?
Evet.
Vay be.
İşte ben böyle ölüyorum hep biliyorsun. Bir önceki attığım videoda gördün.
Evet.
Son bir. O da nerede? Şurada mı? Yok, ha şurada.
Arkadan adamlar geliyor. Ben onları alayım.
Tamam. Tamam gel, bitti.
Değil mi?
Bitti. Başka yok.
Hadi gidelim. Niye binemedim? Bir saniye şu arkadaki adamları bir alayım. Tamam şimdi bindim.
Hiç de alamadım. Bir sürü adam var hala orada. Bir tane adam var. Göremiyorum. Görüş açımda değil.
O arka duvarın orada herhalde.
Evet.
Tamam şimdi bunu e, güvenli eve götürüyoruz bu aracı. Şu an toplama işimiz bitti.
Süper.
Bakalım bundan sonra bizi görevler nereye götürecek?
Ben bir canımı yenileyim de. Sonra öldün diyorlar.
Bu, bu apartman hislerini sevdin değil mi?
Güzel güzel.
Yani diğer görevlerden farklı olarak farklı şeyler var. Diğer görevler benzer biraz birbirine. Bunlar ilk çıkan heistler olmasına rağmen eğlenceli yani.
Ben bu görevi biraz hatırlıyor gibiyim ya. Ta eskiden de mi vardı bu görev?
Ya ta iki bin on dört on beşten beri var ama online'da. Şeyde hatırlamıyorum story modda.
Yok, story modda değil zaten, online'da. Ben de oynuyordum çünkü eskiden de oynuyordum ben de.
Aa giriyor muydu?
Evet.
Olabilir çünkü çok eski bunlar. Hatırladın mı bu adamı?
Biliyorum biliyorum.
Bu.
Ron.
Aa ağrı kesiciler.
De kovuyor bizi ya. Güzel. yirmi üç bin elli para aldık. Güzel.
Devamı gelecek.